onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Gün Yayınları birinci Ünite Doğal Sistemler Sayfa yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki dördüncü Bölüm Bitkiler Etkinlik Soruları ve Cevapları, on. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı dördüncü Bölüm Bitkiler Cevapları, Miras on. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi dokuz Cevabı, bir. Doğal bitki örtüsü büyük ölçüde iklimin yansımasıdır. Sözünden ne anlıyorsunuz? Bitki örtüsüne bakarak bir yerin iklimi hakkında ne gibi çıkarımlar yapabilirsiniz? Düşüncelerinizi sınıfta paylaşınız. Cevap, bir bölgenin bitki örtüsünün oluşumu için, o bölgenin iklimi, yeryüzü şekilleri ve toprak özellikleri coğrafi etkenleri olarak gereklidir. Fiziki etkenleri olarak da ısı, basınç, sıcaklık gibi değişkenler söz konusu olmak ile birlikte doğal bitki örtüsünün oluşumunda özellikle iklimin oldukça büyük etkisi yer almaktadır. Bunun sebebi ise iklim özelliklerinin o bölgedeki topraklarda meydana gelen değişimler için önemli olmasıdır. Örneğin iklim olarak oldukça fazla yağmur alan bölgelerde ağaçların gövdeleri odunsu olmak ile birlikte boyları da oldukça uzun olup meyveleri de daha büyük ve daha sert kabukludur. Bunun yanı sıra karasal iklimin söz konusu olduğu ve az yağış alan bölgelerde ağaç türleri otsu bir gövdeye sahip olup ağaç oluşumu bulunmamaktadır. Bunun sebebi ise az yağış alan bölgelerde köklerin yeteri kadar suyu içerisinde barındıramamasıdır. İklim içerisinde sadece yağışların olması değil aynı zamanda iklimlerin oluşum süreleri, yağışların sürekliliği de bitki örtüsünü etkileyen unsurlardan bir tanesi olup ağaçların yemiş verip vermemesi, çiçeklenme zamanı ya da yaprak döküp dökmemesi açısından belirleyici özelliklerden bir tanesidir. Bitki örtüsüne bakarak oluşan ağaçlanmalara ve bitkinin boyu, köklenmesine bakarak iklim hakkında. İkinci belirli bir yaşın üzerine gelmiş insanların çoğu, bitkilerin adlarından tutun da onlardan hangi alanlarda ve nasıl yararlanılacağına dair önemli bilgilere sahiptir. Sizce bu insanlar, bu tür bilgileri nasıl elde etmiş olabilir? Düşüncelerinizi sınıfta paylaşınız. Cevap, hayat deneyimleri ve toprakla ilgilenmelerinden dolayı olabilir. Aşağıdaki görsellerden hareketle bitki topluluklarının birbirinden ayrılan özelliklerini sınıfça belirleyerek oluşan bitki formasyonlarını noktalı yerlere yazınız. Cevap: onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz otuz beş Cevabı, aşağıda bazı bitki topluluklarının dünyadaki dağılışları ve bu bitki topluluklarına ait görseller verilmiştir.
Bu görsellerden de yararlanarak noktalı yerleri doldurunuz. Cevap: onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz otuz altı cevabı. Aşağıda bazı bitki topluluklarının dünyadaki dağılışları ve bu bitki topluluklarına ait görseller verilmiştir. Bu görsellerden de yararlanarak noktalı yerleri doldurunuz. Cevap: onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz otuz yedi cevabı. Aşağıdaki haritada birbirinden çok uzakta olmasına rağmen aynı bitki örtüsüne sahip alanlar kırmızı renkte gösterilmiştir. Bu bölgelerde benzer bitki topluluklarının görülme nedenleri neler olabilir? Düşüncelerinizi aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: bitki örtüsünün dağılışını etkileyen en önemli faktör iklimdir. Bu nedenle farklı bölgeler arasında benzer bitki çeşitleri varsa, bölgelerin aynı iklime sahip olduğu söylenebilir. Ayrıca sıcaklık, yağış çeşit ve miktarları gibi iklim unsurları ile toprak ve arazi yapısı da benzer olabilir. İklim koşullarından etkilenen kış sporları, rafting ve ekonomik faaliyetlerde de benzerlik görülebilir. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz otuz dokuz cevabı. Bitkiler yükseklere çıkıldıkça farklı kuşaklar oluşturur. Aşağıda ekvator üzerinde yer alan bir dağın yamacı temsil olarak gösterilmiştir. Görselde yer alan bu yamaçtan yükseldikçe bitkilerin oluşturduğu kuşakları ve bu kuşakların oluşum nedenlerini noktalı yerlere yazınız. Cevap: onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz kırk bir cevabı. Yaşadığınız ilde bulunan endemik ve relikt bitkileri araştırarak bulduğunuz verileri rapor haline getiriniz. Çalışmanızı görsellerle destekleyerek oluşturduğunuz sunuyu sınıfta paylaşınız. Ayrıca yaptığınız çalışmaları E B A'ya yükleyebilirsiniz. Cevap: bu etkinliği yaşadığınız ile göre yapmalısınız. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz kırk iki cevabı. Aşağıdaki tabloda bazı illerde yer alan orman alanlarının bu illerin yüz ölçümüne oranları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şanlıurfa ve Aksaray'da ormanların il yüz ölçümüne oranı diğer illere göre oldukça düşüktür. Böyle bir durumun ortaya çıkmasının nedenleri nelerdir? Cevap, sıcaklığın ve yağışın az olmasından kaynaklanır. Bingöl, kendisi gibi iç kesimlerde yer alan diğer illerden orman varlığı bakımından daha zengindir. Bingöl'ün hangi özelliği böyle bir sonucun ortaya çıkmasına neden olmuştur? Cevap, fazla yağış almasından kaynaklanmaktadır. Akdeniz iklim bölgesinde yer alan iki ilden Muğla'nın Adana'dan daha fazla orman alanına sahip olmasının nedenleri nelerdir?
Cevap, adanın Muğla'ya göre daha az yağış almasından kaynaklanır. İstanbul ve Adana'nın sahip olduğu orman alanları, kıyı bölgelerinde yer alan diğer illere göre daha azdır. Bu durumun nedenleri nelerdir? Cevap, yerleşmenin, kentleşmenin, sanayinin, tarım alanın fazla olması. Karadeniz'e kıyısı olan Karabük ve Trabzon, ormanların oluşumu bakımından benzer coğrafi özelliklere sahiptir. Ancak bu illerdeki orman alanlarının il yüz ölçümüne oranları farklıdır. Böyle bir durumun ortaya çıkmasının nedenleri nelerdir? Cevap, yerleşimin ve yükseltinin etkisi, illerin yüz ölçümünün farklı olması. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz kırk üç cevabı, Karadeniz ormanlarında yükseklere çıkıldıkça azalan sıcaklığa bağlı olarak bitkiler farklı kuşaklar oluşturur. Kıyıdan itibaren yükseklere doğru geniş, karışık ve iğne yapraklı ormanlar ve sonrasında dağ çayırları ortaya çıkar. Yukarıdakilerden hareketle Karadeniz ormanlarını oluşturan ağaç türlerinin hangi kuşağa ait olduğunu aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz kırk beş cevabı, Akdeniz ormanlarında yükseklere çıkıldıkça azalan sıcaklığa bağlı olarak bitkiler farklı kuşaklar oluşturur. Kıyıdan itibaren Akdeniz kıyı kuşağı ormanları, Akdeniz dağ kuşağı ormanları ve sonrasında dağ çayırları ortaya çıkar. Yukarıdakilerden hareketle Akdeniz ormanlarını oluşturan ağaç türlerinin hangi kuşağa ait olduğunu aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Cevap: onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz kırk altı cevabı, anıt ağaç, yaş, çap ve boy itibarıyla kendi türünün alışılagelmiş ölçüleri üzerinde boyutlara ulaşan, yöre tarihi, kültür ve folklorunda özel yeri bulunan, geçmiş ile günümüz, günümüz ile gelecek arasında iletişim sağlayabilecek uzunlukta doğal ömre sahip ağaçlara denir. Buna göre Türkiye'de anıt ağaç özelliği taşıyan ağaçlar hakkında bir araştırma yapınız. Yaptığınız araştırmayı görsellerle destekleyerek sınıf panosunda sergileyiniz. Cevap, anıt ağaçların bilimsel tanımı, yaş, çap ve boy itibarıyla kendi türünün alışılmış ölçüleri üzerinde boyutlara sahip olan, yöre folklorunda, kültür ve tarihinde özel yeri bulunan, geçmiş ile günümüz, günümüz ile gelecek arasında iletişim sağlayabilecek uzunlukta doğal ömre sahip olan ağaçlar, anıt ağaçlardır, biçiminde yapılmaktadır. Eskişehir, İnönü'deki Oklubalı ardıçları. Kütahya, Domaniç'teki Mızıkçam. Bursa'daki Alufeli Çınar. Hatay, Bedirge'deki Yavuz Selim Meşesi. İstanbul, Sultanahmet'teki Şecerki Vak Vak Çınarı. Antalya, İbradı'nın Kestaneleri. İstanbul, Gülhane'deki Taşlı Çınar. İzmir, Beyköy, Beydağ'ındaki Mengerli Çınarı. Bolu, Güvemköy'deki Uşaklı Çam.
Bursa, Orhan Camii avlusundaki Eskici Baba Çınarı. Aydın, Selatin Köyü'nün tepesindeki zeytin ağacı. Eskişehir, Hamamyolu Caddesi'nde bulunan Doğu Çınarı. İzmir, Salihli Bozdağ Subatan Yaylası'nda bulunan Doğu Çınarı. Zonguldak, Unalaplı ilçesinde bulunan Gümeli Porsuğu on. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz kırk dokuz cevabı. Yanda verilen Türkiye haritasında Çatalzeytin-Malanya arasındaki hattın profili aşağıda gösterilmiştir. Bu hat üzerinde yer alan bitki örtüsünü aşağıdaki sembolleri kullanarak verilen profil üzerine çiziniz. Cevap, bu etkinliği kendiniz yapmalısınız. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz elli bir cevabı. Türkiye'de bitkilerden yararlanma şekilleri çeşitlidir. Aşağıdaki görsellerde verilen bitki türlerinin kullanım alanlarını noktalı yerlere yazarak haritada gösterilen illerle eşleştiriniz. Cevap. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz elli iki cevabı. Aşağıdaki soruları cevaplayarak bulmacayı çözünüz. Cevap. Soldan sağa. Orman alt sınırını belirleyen faktör yağış. Muson ormanlarının tipik ağacı tik. Sert karasal iklim bölgesinin iğne yapraklı ormanları tayga. Orta kuşağın nemli iklim bölgelerinde yaprak döken ormanların tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan ve kışın yapraklarını döken çalılar pseudomaki. Kutuplara yakın alanlarda oluşan ot ve yosunlardan meydana gelen bitki topluluğu tundra. Orta kuşağın yarı kurak iklim bölgelerinde görülen seyrek ve cılız ot toplulukları bozkır. Batı Anadolu'daki Kozak Yaylası'nda yetişen ve ekonomik gelir sağlayan ağaç türü çam fıstığı. Geçmiş jeolojik zamanlardan kalma ağaç relikt. Yaş, çap ve boy itibarıyla kendi türünün alışılagelmiş ölçüleri üzerinde boyutlara ulaşan ağaç anıt ağaç. Kuzey Amerika'da ot topluluğuna verilen ad preri. Bitkilerin yetişmesini etkileyen en temel faktör enlem yukarıdan aşağıya orman üst sınırını belirleyen faktör sıcaklık. Türkiye ormanlarında en yaygın olan ağaç türü meşe. Ormanların tahribi sonucunda ortaya çıkan bozkır antropojen. Mersin, zakkum, defne, kocayemiş, sandal ve keçiboynuzu gibi bodur ağaç ve çalılardan oluşan, daima yeşil kalan bitki örtüsü maki. Çöllerde hurma ve palmiye ağaçlarının bulunduğu alan vaha. Orta kuşak karasal ikliminin yarı nemli sahalarında veya yüksek dağlarda görülen ve yaz boyu yeşil kalan ot toplulukları çayır. Dünyada en çok Türkiye'de yayılış gösteren ve orman yangınlarına karşı hassas olan ağaç türü kızılçam. Köyceğiz Gölü çevresinde yetişen endemik ağaç sığla. Makilerin tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan cılız çalı topluluğu garik.
Dünyada belli bir yöreye ait bitkiler endemik. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir, yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.